Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlere böyle bir kalem nasıl yapılır onu göstereceğim.
doksan beş bin yedi yüz seksen. İşte Cumhurbaşkanı dün muhtar seslenişi programını on Mart sonrası.
Şimdi bu kalemi hadi gelin test edelim. Evet, hadi başlayalım.
on Mart öncesine kadar biz rahat yaşıyoruz.
Şimdi bu benim telefonum. Tabii ki de şifremi göstermem.
Ya işte lay lay lay.
Bakın.
Sokaklar cıvıl cıvıl, A V M'ler cıvıl cıvıl, insanlar birbirleriyle haşır neşir.
Bekleyin şimdi. Durun.
Ya, bugünlerde onu özlüyoruz.
Çalışacak.
Ya bugünler o günlerden farklı mıdır?
Az önce çalışıyordu. Hayır ya. Yüz tanıma şifresiyle değil.
Farklı ya, yok farklı o kadar farklı. Cumhurbaşkanı önemli uyarıda bulundu.
Neyse durun. Hop.
on Mart öncesine dönüş gibi algılamayın normalleşmeyi.
Evet. Lan. Heh, evet bakın çalıştı, gördünüz. Şimdi ben bu şifreye gireceğim.
Yeni vaka sayımız, ölüm sayımız, yoğun bakımda olan ve solunum cihazına bağlı hasta sayımız giderek azalıyor.
Hemen giriyorum. Ama az önce çok güzel kullanıyordum ben bunu. Şimdi temas gitmiş.
on bir Mayıs'ta otuz iki bin yedi yüz yirmi iki kişiye test yapıldı. bin yüz on dört kişiye yeni tanı kondu.
Yani uzun zamandır sürmüyor. Ama bilmiyorum.
İyileşen sayısı üç bin seksen doksan beş bin yedi yüz seksene yükseldi.
Bekleyin, hemen geliyorum.
elli beş kişinin de hayatını kaybetmesiyle toplam vefat sayısı ise üç bin sekiz yüz kırk bire çıktı.
Evet, sonunda şifremi girebildim.
Tedbirlere uyarsak yeni vaka sayımız yakında günde binden daha az olacak.
Şimdi bakın. Şuradan
Yoğun bakım ve solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalarımızın sayısı azalmaya devam ediyor.
heh, YouTube'a giriyoruz.
Yoğun bakımda tedavi süren kişi sayısı bin yüz yirmi altı, solunum cihazına bağlı hasta sayısı da beş yüz yetmiş sekize düştü.
Görüyorsunuz ya. Bakın. Şöyle YouTube'a girdik. Şimdi çık. Çık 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 çık. Çık. Evet.
Sağlık Bakanı gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan da tedbiri elden bırakmayın çağrısı yaparken hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma yasağının on sekiz on dokuz hem satış hem evlere servis için açık olabilmelerine imkan sağlıyoruz.
Heh. Böyle. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Haydi. Ya niye dur? Evet. Şimdi ihtiyacımız olan alüminyum folyo ve bir tane kalem. Şimdi bekleyin. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Temiz hava aldıklarını görmekten memnuniyet duyduk. elli gün sonra on Mayıs'ta ilk kez dört saatliğine yürüyüş izni verilen altmış beş yaş üstü vatandaşlar on yedi Mayıs Pazar günü on bir ile on beş saatleri arasında bir kez daha yürüyüşe çıkabilecekler.
Hoppam. Şöyle koydum. Bu daha büyük oldu tabi. Siz bunun daha küçüğünü yapabilirsiniz. Yani görüyorsunuz bu kalem.
on üç ve on beş Mayıs'ta yasaklar esnetilecek, yirmi yaş altı içinse ikinci sokağa çıkma izni tarihi dokuz Mayıs'ı hafifletmek anlamı taşır.
Şimdi bekleyin bir. Şimdi bunu saracağız. Hemen sarayım. Evet, ben yaptım. Şimdi bakın bir farkı var mı şu kaleminde?
Madem gençlere bir izin vereceksin kardeşim, hazır on dokuz Mayıs'ta sokağa çıkma yasağı da var.
Hop. Hayır, yok. Hatta daha güzel ama bekleyin, bir sorunumuz var.
Erdoğan, on dokuz Mayıs'ı gençlerin gönlünden zaten koparamazsın.
Yani burası kapanmamış, evet. Bakın. Yani böyle.
Vatandaşlarımızın hayatı normalleştirme adımlarını kesinlikle on Mart öncesine dönüş gibi algılamaması gerekiyor.
Hop, hatta şuna bas bas. Heh. Bakın hatta bekleyin. Ya hadi, evet. Heh.
Türkiye yeni normale dönüşün ilk adımlarını attı ama Cumhurbaşkanı on Mart öncesine dönüş değil diye uyardı.
Birazcık zor olabiliyor tabi. Sizin sarmanıza bağlı.
Gerekirse tedbirlerin sıkılaştırılacağını da söyledi.
Evet.
Bu tedbirlerin sıkılaştırılması bu tablonun değişmesiyle alakalı.
Şöyle bir foto çekelim.
Eğer bu tablo değişecek olursa bu on bir Mayıs'ın tablosu.
Çek. Heh.
Yeni değil, dünün.
Okey, çektim. O zaman bunu denemeyi unutmayın.
Ve tablo, yani gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla iyi görünüyor.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Çünkü otuz iki bin test yapılmışken, otuz iki bin yedi yüz yirmi iki test yapılmışken şöyle bir bakıyorum.
Ha bir de aşağıdan abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.